Hazır mısın? Deniyorum.
Dene dene. O kadar hızlı gitmeye gerek yok lan. Yavaş çarpsam bile atıyor bazen yukarı.
Allah be Allah.
<laughs> Salak.
<laughs> Dur lan. Hadi be. Balkona çıkacağım hadi. Aha çıktım. <laughs> Olmadı. Niye olmadı? Vallahi.
Anlamadım.
Lan oğlum! Semih motorda bir şey var. Lan Enes! Enes! Çatıya bak! Lan çatıya bak! Ha!
Lan.
Lan yeter lan oğlum, düşüp durmayın yeter. Enes sen niye cevap vermiyorsun?
1 hour later.
Ya oğlum bir git başımdan ya. Semih git öbür tarafa.
Ya bir dur bir dur bir dur artık bir dur. Oğlum kol kola niye girdin? Adamla el ele tutuşuyorsun şu an ekranımda. Biraz açıl lan.
Yo.
Sosyal mesafe haydi, korona bitecek hadi.
Yürü git lan Enes o yana.
Ben gittim vallahi, hep kaçtım. Şimdi sıra sende.
Oğlum bu benim yerim. Burası benim sıram.
Hiç kaçmam.
Elim dolu. Çay içiyorum sen kay.